Enes Bey hoş geldin. Ses geliyor değil mi? Ses geliyor mu? Ses geliyor mu chat? Tamam ya. Oğlum ne güzel aramada konuşacaktık be. Neyse artık kısmetimiz değilmiş. Normalde Enes Bey, Alihan ve şey ben Ali aramada konuşacaktık ki olmadı. O niye olmuyor ya? Ne biçim bug oğlum bu? Oğlum siz oyuna geleceğiniz mi gelmeyeceğiniz mi? Bu Enes Bey. Geldim bu arada. Oyundayım ben, tamam. Bu arada ben geldim. Haberin olsun. Geldim ama yazmadım bir şey. Böylelikle geldim. Hatırlıyorum seni. Ben seni nasıl hatırlamayayım? Heh. Sesli değil ki. Sesli değil. Aa, bu arada bu bizim krallık. Bayağı iyi geliştirdik biz buraları. P K X'te oynuyordun, tamam mı? P K X'te oynuyordun. İnandın mı? Neyse arkadaşlar şimdi Hugo falan denedik, bayağı olmadığı için biraz yapacak bir şey yok. Şu Alihan, Alihan hiç olmayacak zaten mi? Oğlum acaba bu nasıl sesli böyle oynayabilecekken yapabiliriz ki? Yayında çünkü bu sesi engelliyor bize. Biz istiyoruz ki öyle bir şey olsun ki yani. Yayında sesli konuşabilelim. Minecraft. Bunu da bilmiyorsanız yani böyle işe kanka Discord'dan da yemiyor yalnız yani.
Başka bir ses programını bulmamız lazım konuşabileceğimiz. Bu bizim krallık arkadaşlar. Bunlar <laughs> bizim üyelerimiz. Üyeler birbirini tanımak için genellikle eğil Alihan eğil eğil. He. He. Bakın bu onun bayrağı. Direkt göstereyim hatta kendim bakın F F. Bizim bayrağımız bu normalde. Bu güzeldir. Bu bizim bayrak. Arkadaşlar mı onun? Bu normalde bir sunucu. Yani sen de gelip oynayabilirsin. Anladın yani I P adresini yaz oyna yani. Bıcı bıcı yaparım naniyle mis gibi kokalımle mis gibi kokalım mis gibi. Neyse şimdi bakalım. Lan kapım kaçtı. Chat bir abone ol like atın ya. Chat bir abone ol like atsanız. Enes Bey hala olay şey yapabileceğine inanıyor ya. Yani toprak moprak bir şeyler satıyor da bu enayiler. Asa ama işgal edemiyoruz, bir şey yapamıyoruz yani. Baya baya boş boş kaldı ya. Yani kanka oyna nokta craft hera nokta com bu, bu yani. Dur ya.
Sunucu bu arada benim değil abi. Sunucu tamamen bambaşka birisinin. Biz sadece bu sunucuda oynuyoruz. Tabii ki reis. Sese çok önemi yok. Birazdan Nether avına gideceğiz ya chat. Chat bu arada abone olup like atın chat. Şu anlık sadece tam şu an tamam. Birazdan Nether Nether sunucu kim? Ben ne bileyim kimin sunucusu. Sadece ben CraftHera diye girdim yani. Mo, bu adam moderatörleri bile bilmiyor kimin sunucusudur ya. O derece. E niye banlıyorsun adamı ya? Enes Bey yeter ama. Lan niye banladın şimdi sen onu? Ben size demedim mi boşuna adam banlamayın? Oğlum demedim, boşuna banlamayacaksın arkadaş. Ya dedim ya. Ne yapıyorsun Allah aşkına? Kimlerle oyun oynuyoruz ya? Alihan ne yapıyorsun? Alihan ne yapıyorsun ya? Kim? Alihan mı yaptı onu? Kim yaptı? Alihan yapmış işte. Şunları çoğaltacağım ya. Şu tavuklardan tamam. Şimdi bu yüz yirmi sekiz tavuğa bunu da verdik mi? Koyunların sayısı çok az olduğu için şu beşinde bir zahmet ineklere. Chat bu arada abone olup like atın chat. Birazdan cehenneme gidip cehennemden şey. Bu arada ben aslında zenginim bu arada. Ne dersin var ya, her şu anlık demirle geziyorum öylesine. Bakın. Şurada özel kodumuzu yazıyoruz. Şuradan bu sandığı açıyoruz. Ya tadam, burada netherite set. Ben gidiyorum. Git. Ben ne yapayım? Zorla kimseyi tutmuyor ki. Enes Bey konuşmuyorsunuz ama.
Buradan eğilerek gidiyoruz değil mi? Aynen öyle. Oğlum yalnız bırakma işte ya. Sıkın, sıkılıyorum oğlum ya. Anlasana be adam, sıkılıyorum. E yapmayın bunu. Kim yap? Enes Bey siz bir mahkemeye gelin. Ya mahkemeye gelirsin ya. Tamam böyle işte böyle gidersin. Alihan bir git. Alihan ne yapıyorsun? Yürü git evimden. Yürü git. Yürü git. Lan git. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olup like atın. Yani gidiyorum ki ben. Ha, git. Boş sandım, hangisi boş? Buranın kilidini alıyorum. Ya arkadaş ne yapıyorsunuz? Mal mısınız siz? Vallahi yemin ediyorum ya. Leyla Ali hoş geldin. Abone ol, like at. Please. Alihan niye özürlü hareketleri yapıyor? Yazık kafanıza. Şunu da al. Kanka sunucuya haberiniz olsun yani direkt yani sunucu benim değil. Gelmek isteyen gelebilir. Ben kimse sunucuya sokma gibi bir yetkim yok zaten de yani bu bu bir bunlar klon, bu olmadı. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Mal mısınız? Yemin mal var ya. Kırdım.
Abi bu, bu mal mı? Abi ördek misin? Ö- ördek misin diyorum. Ördek der misin? Kanka sürüm sürümün yani en azı bir kanka iyiyim. Abi ördek de ördek. Hay Allah'ım mal. Ya tarlanın anasını satmış, ağlatmışlar ya. Ben şimdi Alihan'ı mahkemeye çağırmaz mıyım? Ben Alihan'ı mahkemeye çağırmaz mıyım? Aa. Kanka moderatörlük vermiyoruz. İlla bunu kanalın açıklamasına bir gün yazacağım ha. Kim moderatörlük vermiyor o derece yani. Vermiyorsak vermiyoruz hacı, anlayın lütfen. Anlayışlılık ya. Bu kanalda yani moderatörlük istemeye gelen varsa gelmesin hacı, vermeyeceğim bilsin yani. Kanka yok diyorsam yoktur değil mi? Ben kanalı kapattım. Bana ne? Ben ne yapayım? Kapattıysan kapat yani. Ben sana zorla kapatmıyorsam eyvallah. Ya hacı I P'ni yazacak CraftHera ya. Bildiğimiz CraftHera bu. CraftHera sunucusunda bilmiyorsan yani. Oynama yani, sen Minecraft oynama yani. Minecraft sunucularında takılma. Vay, dünyanın en ünlü şey bu yani. E ne yapayım? Adam deli diyorlar. Bugün ben full sinir edildim ya. Şimdi bak ne yapacağız? Bugün cehenneme gideceğiz. Oğlum adam olun lan, yeter bak. Vallahi yayında yapıyorlar. Yayında oğlum maymunluk yapıyor şu an bu. Yapma yapma. Of of. Mal, yemin ediyorum mallar ya. Ve aleykümselam Sasuke, hoş geldiniz. Chat abone olup like atsanız acaba cehenneme gideceğiz de zaten. Dur şimdi. Minecraft yayından normalde öyle atmak lazım ama Alihan'ın hakikaten kafasına tüküreyim bu arada. Alihan bak bir daha maymunluk yaparsan yalnız acımam yani bu arada. Acımayacağım.
Hera oğlum Hera. Ey gidey biz kimlere ne anlatıyoruz? Neyse. İşte ona sinir oluyorum ya zaten. Alın, alın biriniz yiyin bunu, elimde kal. Hiçbir şey. Oğlum ya bu. Oğlum ya bu ne ya? Gördüm. Sasuke gördüm. Gördüm bu arada. Ama yazmadım. Baktım kanka yüz, yüz seviyeye uğraşmış. Yeteneği alt tarafı yüz seviye olmuş. Abartmasam mı? Bu bizim mahkememiz chat. Burada biz mahkeme var. Bakın maddelerimiz var. Madde birden max kaça kadar iki nokta yediye mi yoksa iki nokta sekiz mi? Ben babaya ne yapayım? Hala atıyor. Bunu eve girmesin şimdi. Şunu şuraya bir koyalım. Bundan sonra da satacağım zaten de. Zaten düşmanlarımız her geçen gün artıyor. Lan ne yapıyor bu mal? Lan ne yapıyor? Allah'ım. Deli, delirtecek bu beni, delirtecek. Ne yapıyor? Mal mı bu, ne yapıyor? O sandım yok mu? Burası dolu. E, burası da mı dolu? Yani bir zahmet bunu buradan alayım ben. Yazayım kendisine o mal mısın diye. Ya kırmış Allah'ın belası ya. Kırmış ya. Enes Bey chat bug'a mı girdi?
F. F. Dur. Chat'i buraya eklesem olur mu? Ne yapacağız? Chat'te bir şey yazınca görünmüyorsa bu chat niye bug'a giriyor benim her yayınımda? Niye girmek zorunda? Hiç başka özelliğim de yok ki. Yürü git Allah aşkına ya. Dur oğlum dur. Chat bug'da tamam. Chat zaten bug'da da dur, nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Bir dakika. Chat böyle bir şey yaptım ama yani bu hangi kafadan, bu nasıl bir şey diye soracaksanız chat böyle bir şey yaptım ama yani bu yani bu hangi kafadan, bu nasıl bir şey diye soracaksanız chat böyle bir şey yaptım ama bak şimdi hatta zaten oyun oynayacağız ya.
Oyna dedik. Oğlum bu bayağı karışık bir şey oldu, dur. Ben burada nasıl oyun oynuyorum hakikaten. Şöyle yan çevirsem. Gene oğlum bu ne oğlum, bu oynanmaz ki lan.
Oyna dedik. Oğlum bu bayağı karışık bir şey oldu, dur. Ben burada nasıl oyun oynuyorum hakikaten.
Şöyle yan çevirsem. Gene oğlum bu ne oğlum, bu oynanmaz ki lan.
Oyna dedik. Oğlum bu bayağı karışık bir şey oldu, dur.
Oynalım lan aslında ben bunu, dur.
Ben burada nasıl oyun oynuyorum hakikaten.
Şöyle yan çevirsem. Gene oğlum bu ne oğlum, bu oynanmaz ki lan.
Oğlum bu bayağı karışık bir şey oldu, dur.
Oğlum biz ne yaptık oğlum biz?
Oynamam lan aslında ben bunu. Hakikaten. Şöyle yan çevirsem.
Oğlum ne yaptım ben o? Ya ya bak bagdan da baka soktum.
Bayağı
Yapmasam daha iyiydi. Oğlum biz ne yaptık oğlum biz?
oynamam lan aslında ben bunu. Şöyle yan çevirsem.
Oğlum ne yaptım ben o? Ya ya bak bagdan da baka soktum. Yapmasam daha iyiydi. Chat yani bu. Chat bir dakika. Oh be, bir kendimize geldik değil mi ya? Oh be, bir kendimize geldik değil mi ya? Dur şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz, ne yap, nasıl yapacağım, dur. Chat böyle bir şey yaptım ama dur.
Chat böyle bir şey yaptım ama dur. Chat böyle bir şey yaptım ama dur. Bir şey yaptım ama dur.
Oğlum bu, bu, bu da olmaz ki.
Şey yaptım ama.
Oğlum bu, bu, bu da olmaz ki.
Oğlum bu, bu, bu da olmaz ki.
Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Oyna diyeceğiz.
Oğlum bu, bu, bu da olmaz ki.
Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Hiçbir şey yapamayacağız. Oyna diyeceğiz.
Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız. Yapacağız, hiçbir şey yapamayacağız. Oyna diyeceğiz.
Chat, ben yeni yayın açıyorum ya. Bu olmadı.
Ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayacağız.